Merhaba arkadaşlar, Sigortalı Kaptan kanalına hoş geldiniz. Sizlere yine Setur Kalamış Marina'dan sesleniyoruz. Şu an teknenin üzerindeyiz. Yoğun istek üzerine sormuş olduğunuz sorulara cevap bulmaya çalışacağız. Hazırsanız başlıyorum. Tek makinalı tekne mi, çift makinalı tekne mi? Çift makinalı ya da tek makinalı olması bir teknenin sadece manevra kabiliyetini çok ciddi etkileyen bir faktör. Tabii ki bir yedeğin olması her yerde faydalı olduğu gibi teknede de faydası var. Fakat yenilenen teknolojilerde teknelerde artık baş ya da kıç pervaneleri oluyor. Dolayısıyla tek pervaneli teknede kullanım alanınıza göre işinizi çok fazlasıyla görecektir. Çift makinalı teknede tabii ki manevra daha basit, kullanım daha konforlu. Fakat makine bakım masraflarınızda tek makinede nasıl tek makineyi yaptırıyorsanız bakımı, çift makinede çift makine bakımı yaptırıyorsunuz. Dolayısıyla masraflarınız daha yukarı çıkıyor. Bir diğer soru da şu: bir depo yakıtla ne kadar yol kat edebilirim? Bu açıkçası teknenizin kabuk yapısı, yelkenli mi olduğu, motor yat mı olduğu, teknenizin yakıt kapasitesi buna göre değişkenlik gösteren bir durum. Havanın durumu da tabii ki burada çok önemli. Ama ortalama 10 metrelik bir motor yatın yakıt deposu 400-450 litredir. Bir makinenin de ortalama saatte 50 litre 60 litre yakıt sarfiyatı olduğunu varsayarsak 8 saatlik bir seyirde yaklaşık işte 450 litre gibi bir mazot sarfiyatınız olur. Teknelerin bakım maliyetleri diğer videolarımızda da bahsettiğimiz gibi aktarma sistemlerine ya da motorlarının büyüklüğüne, tek makine mi çift makine mi olduğuna göre değişiklik gösteren durumlar. Teknenin eğer şaftlı bir yapıya sahipse aktarma sistemi bakım maliyeti daha düşük. Kuyruklu bir yapıya sahipse aktarma sistemi örneğin tek makinalı ve kuyrukluysa neredeyse iki makine bakımı kadar bir bakım maliyeti olur. Ortalama bir kuyruk bakımı şu anda yaklaşık 1500 dolar seviyesinde. Eğer IPS sistemse bu bakım maliyetleri çok daha yukarı çıkar. Bir de tabii teknelerde şöyle bir durumla karşılaşıyoruz. Tekneler sürekli suyun üzerindeler. Ama tatlı su ama deniz suyu. Dolayısıyla teknelerde kullanılan aküden, makine bakım parçalarından ya da içeride kullandığımız tekstil malzemelerine kadar her şeyin marin tip olması gerekiyor. Yani kolay eskimemesi, korozyona uğramaması. Dolayısıyla marin tip malzemenin maliyeti piyasada kullanılan malzemenin maliyetinden yaklaşık 2 kat daha pahalı. Marina mı, kayıkhane mi sorusunun cevabı tamamen artık yerle ve maliyetle alakalı bir durum. Gönül ister ki bütün tekneler tabii ki marinada olsun. Yangın önlemlerinin, güvenlik önlemlerinin, elektrik su imkanlarının, otopark imkanlarının, yeme içme imkanlarının olduğu yerlerde olsun. Fakat marinalarda da belli bir kapasite var biliyorsunuz. Her ne kadar ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili de olsa baştan beri bahsetmiş olduğumuz maliyetlerden dolayı, korkulardan dolayı ne yazık ki denizcilik sektörüne yatırım yapılmıyor. Dolayısıyla kayıkhanelerde bu bahsettiğimiz önlemler birazcık daha düşük olduğu için ve kayıkhanelerde daha çok yer bulma imkanımız olduğu için insanlar kayıkhaneleri tercih ediyorlar. Fakat marinalar daha organize yerler tabii ki. Burada tamamen sizin ayırmış olduğunuz bütçeye, teknenizin boyutuna göre tercih yapmak sizin elinizde. Sigorta tarafında da bir teknenin marinada olmasıyla kayıkhanede olması arasındaki en büyük farklardan bir tanesi tabii ki kayıkhanelerdeki tekneleri biz bu bahsetmiş olduğum güvenlik ve yangın önlemlerinden dolayı sigortalamak ne yazık ki istemiyoruz. Çünkü kayıkhanelerde işte milyon dolarlık, milyon euroluk tekneleri bağlayıp bu önlemler alınmadığı için sigorta açısından da risk artmış oluyor. Marinalarda halamar hizmeti mevcut, yangın söndürme hizmeti mevcut, elektrik su mevcut, güvenlik hizmeti mevcut, otopark hizmeti mevcut. Fakat bunların bir maliyeti var. Bunu da tabii ki tekne sahibine yansıtmak durumundalar. Tekne sahibine yansıtıldığında bugün İstanbul'da ortalama 10 metre bir teknenin bağlaması neredeyse 300 bin liraları bulmuş durumda. Dolayısıyla bu tekne sahibine ciddi bir maliyet. Fakat marinalarda yer olmamasından dolayı açıkçası kayıkhanelerde de bu maliyetler neredeyse bu rakamlara yaklaşmış durumda. Çünkü bir kara borsa oluştu. Marinalarda yer yok. İnsanlar da neredeyse boş buldukları yere teknelerini bağlamak durumunda kalıyorlar. Sigorta açısından da bu tabii ki çok ciddi risk. Marinalarda her ne kadar teknelerin bağlanmasına, güvenlik önlemlerine dikkat edilse de kayıkhanelerde bu bu kadar edilmiyor. Kar amacı güdülerek tekneler üst üste bile bağlanabiliyorlar. Aynı zamanda teknenizi kara parkta da tutabiliyorsunuz marinalarda. Yani kışın eğer teknenizi kullanmayacaksanız teknenizi marinaların kara park alanına alıp burada da parklama yapabilirsiniz. Geldik bayrak tesciline. Bayrak tescilinde marinalarda ya da işte seyir esnasında da görüyorsunuzdur. Bazı teknelerin kıçında Türk bayrağı dalgalanıyor. Bazı teknelerin kıçında böyle hangi ülkeye ait olduğunu bilmediğimiz bayraklar bile görebiliyorsunuz. Bunun sebebi şu: tekneler satılırken malum ülkemizdeki vergi politikalarından dolayı eğer teknenizi Türk bayrağı yapmak isterseniz %20 gibi bir vergi yüküyle karşılaşıyorsunuz. Dolayısıyla size fatura bedeli 1 milyon euro olan bir teknenin yaklaşık 200 bin euro gibi bir Türk bayrağına kayıt maliyeti var. Yabancı bayraklı teknelerde genelde Amerika'da Delaware şehrinde bir şirket kuruluyor. Bunu farklı ülkelerde de yapabilirsiniz. Daha sonra özellikle son dönemlerde revaçta olan İngiltere, Palau, Marshall Adaları gibi ülkelere bayrak kaydı yapılabiliyor. Fakat yabancı bayraklı teknelerin şöyle bir dezavantajı var denizcilik hukuku açısından. Yabancı bayraklı teknelerin mutlaka marinalarda bağlanması gerekiyor. Balıkçı barınaklarında yabancı bayraklı tekneleri bağlayamıyorsunuz. Sigorta açısından teknenin Türk bayraklı ya da yabancı bayraklı olmasının negatif bir durumu yok. Biz burada bir risk görmüyoruz. Çünkü yabancı bayraklı teknelerde de mutlaka bir Türk menfaati oluyor. Dolayısıyla bizim yaptığımız her poliçede bir Türk menfaati aradığımızdan dolayı teknenin yabancı bayrak ya da Türk bayrağı olması arasında hiçbir fark yok. Yabancı bayrağın maliyeti daha düşük olduğu için genelde ülkemizde yabancı bayrak kaydı şu an daha fazla tercih ediliyor. İleride bir bayrak affı gelirse, geçtiğimiz tarihlerde oldu ülkemizde, o zaman tabii ki Türk bayraklı tekne sayısını görme şansımız daha fazla olacak. Yani gönül ister ki buradaki vergi politikalarından dolayı insanlar Türk bayrağından kaçmasın. Yani gönül ister ki her teknenin kıçında Türk bayrağı dalgalansın. İşte videolarını ya da fotoğraflarını gördüğümüz kötü örnekler de oluyor. Türkiye'nin en büyük yerli Yapım teknesi diye lanse edilen teknelerde bu vergi yükünden dolayı teknelerinde işte İngiliz bayrağı görüyoruz. Ya da geçtiğimiz dönemlerde Amerikan bayrağı görüyorduk. Bu tabii negatif bir durum. Yani denizci bir toplumun torunları olarak ciddi vergilerle karşılaşmak, mazotu yüksek rakamlardan satın almak, bütün malzemelerin yurt dışından gelmesi, euroya endeksli olması, marina bağlama ücretleri, sigortadaki muafiyetler, bunlar tabii ki denizciliğe hep negatif anlamda dem vuran durumlar. Bir de tabii ki seyirle alakalı sorular geliyor. Tekneler suyun üzerindeler biliyorsunuz. Sürtünme katsayıları düşük su üzerinde. İleri yol verdiniz. İnsanlar diyorlar ki abi teknelerde fren var mı? Yok arkadaşlar. Teknelerde fren yok. Dolayısıyla bir otomobil gibi kasisten kaçma şansınız yok. Bir anda anormal bir dalgaya denk gelebilirsiniz. İskeleye çok hızlı manevra yapabilirsiniz ya da bağlı olduğunuz tonozdan çok hızlı ayrılmanız gerekiyor olabilir. Dolayısıyla bu tamamen bilekte bitiyor bu iş. Teknelerde fren yok. Bulunduğunuz duruma göre hızını kendinizin ayarlaması gerekiyor. Tekne satın mı alayım yoksa tekneyi kiralayayım mı? Tabii ki denizciliğe başlamadan önce tekne kiralamanın bazı faydaları var. Tekne almanın da bazı faydaları var. Tekne kiralamanın faydaları şu. Öncelikle burası bir yaşam alanı. Yani sabah teknede uyanıyorsunuz, öğlen teknedesiniz, gece teknede uyuyorsunuz. Bu yaşam alanında yaşamayı tercih ediyor musunuz? Yani biz şimdi tekneden ineceğiz, az sonra karaya ayak basacağız ve belki adım atacağız. Ama denizde bir koya gittiğinizde yeri geliyor 10 gün, 15 gün, 20 gün karaya çıkamıyorsunuz, çıkmıyorsunuz. Böyle bir yaşam tarzını istiyor musunuz, arzuluyor musunuz? Önce buna bakarsınız. Tabii ki tecrübe açısından hani gece teknede uyumak, teknede yemek yemek, teknede duş almak. Çünkü teknede şartlar kısıtlı. Tatlı su kısıtınız var, sıcak su kısıtınız var. Bunlar sınırsız değil. Teknede tabii ki bir su yapıcımız var. Tatlı su ihtiyacını belli noktaya kadar görebiliyoruz. Elektriğimizi güneş enerjisi panelinden ya da jeneratörden faydalanabiliyoruz ama her şeyi ekonomik olarak harcamamız gerekiyor. Karadaki gibi bir yaşam tarzı yok yani. Tekne kiralamak, denizcilik tecrübesi edinmek açısından faydalı olabilir. Tekne satın almak da maliyet açısından zararlı olabilir. Bu tamamen şahsi tercihiniz. Ama tecrübe edinmek açısından ilk denizciliğe başladığınızda tabii ki bir mala satın alıp işte bağlama yerine para bağlayıp tekneye para bağlamaktansa kısa vadede kiralayıp en azından ben teknede yaşayabiliyor muyum? Eşim teknede yaşayabiliyor mu? Çocuklarım teknede yaşamak istiyor mu? Bu işe vakit ayırıyor mu? Bunu öğrenmek sizin için faydalı olur. Araba kullanmak mı daha zor, tekne kullanmak mı daha zor? Bence araba kullanmak daha zor. Tekne kullanmak daha basit. Tekne kullanmak dediğim gibi bir keyif işi. Keyif olarak yapacağınız bir iş. Biz bu işi ticari olarak yapmıyoruz. Yani bir deniz yollarında çalışmıyoruz. Bir mesaimiz yok. Eğer hava varsa ben <laughs> örneğin bir kaptan olarak marinada kalmayı tercih ediyorum. Tabii ki anormal havalara da denizde denk gelebiliyorsunuz. Tekne kullanmak daha bir sorumluluk işi. Sürekli her şeyin yedeğini bulundurmak zorundasınız. Teknede her şeyi neta etmek zorundasınız. Bakımlarınızın, makine bakımlarınızın seyre çıkmadan önce tekne yedeklerinizin tam olması gerekiyor. Otomobilde en azından aracınız arıza yaptığı zaman sağa yanaşıp dörtlüleri yakıp bir yardım isteyebiliyorsunuz. Ama denizcilikte denizin ortasında makine arızası verebiliyorsunuz.
Bunlar işin cazibesi ama keyif anlamında, güvenlik anlamında bence denizcilik daha kolay bir iş. Ama dünyada ticari olarak baktığınızda iş kazalarının en fazla olduğu sektörlerden bir tanesi. Arkadaşlar, Sigortalı Kaptan kanalını takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sorularınızı mutlaka videoların altına bekliyorum. Kendi çapımıza cevap bulmaya çalışacağız. Cevap bulamadığımız soruları bizden daha bilgili abilerimize, kardeşlerimize soracağız. Provanız neta, rüzgarınız kolayınız olsun.